Herkese merhaba, ben Deniz Özdel, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomu çekiyorum, o yüzden biraz heyecanlıyım. Size ilk videomda yeni başlayanlar makyaj yaparken nelere dikkat etmeli, hangi adımları izlemeli, hangi ürünleri kullanmalı, biraz onlardan bahsedeceğim ve uygulamaya çalışacağım. İlk olarak cildinizi temizlemeniz gerekiyor. Bu temizlemeyi nasıl yapacağız derseniz, hangi ürünleri kullanacağız derseniz, normal günlük hayatınızda hangi temizleyicileri kullanıyorsanız onları kullanabilirsiniz. Bu peeling olur, temizleme köpüğü olur, tonikler olur. Bunları kullanabilirsiniz. Ben cildimi temizledim. İkinci adım olarak nemlendirmeniz gerekiyor. Nemlendirmemiz gerekiyor diye sorarsanız, fondötenin cilde daha iyi oturmasını sağlıyor. Yani daha iyi gözükmesini sağlıyor. Örneğin kuru bir cildiniz varsa nemlendirmeden fondöten sürerseniz fondöten buralarda pul pul dökülme yapacaktır. O yüzden nemlendirmeniz çok önemli. Ama nemlendirmenizi makyajdan biraz önce yapmanız gerekiyor ki nemlendirici cildinize otursun, cildiniz nemlendiriciyi emsin. Ben o yüzden cildimi nemlendirdim. Dudaklarımı da aynı zamanda nemlendirdim. Şimdi fondötene geçelim. Fondötende nelere dikkat etmeliyiz? Ondan bahsedelim biraz. Eğer yağlı bir cildiniz varsa pudra barındıran fondötenler kullanırsanız cildinize daha uyum sağlayacaktır. Eğer ki kuru bir cildiniz varsa içinde nemlendirme özelliği olan fondötenler kullanabilirsiniz. Peki fondötenin rengini nasıl belirleyeceğiz? Fondöteninizin rengini burada belirlemeyin bilek kısımlarınızda. Çünkü ellerimizle yüzümüzün tonu farklı olabiliyor. Tam şu kısımda belirlemeniz gerekiyor ki boyunla yüzünüz arasında bir renk eşitliği sağlayabilin ve yüzünüze en uygun fondöten rengini bulabilin. Ama fondötene geçmeden önce ben baz uygulayacağım. Peki baz ne işe yarıyor? Baz fondötenin daha iyi tutunmasını sağlıyor. Aynı zamanda gözenekleri dolduran özelliği olan bir baz kullanırsanız gözeneklerinizi küçültüyor ve daha pürüzsüz bir fondöten görünümü sağlıyor. O yüzden ben ilk önce baz uygulayacağım. Ben bazı elimle uyguluyorum. Siz de aynı şekilde elinizle uygulayabilirsiniz. Ben bazımı uyguladım. Şimdi sıra fondötende. Fondöteninizi iki şekilde sürebilirsiniz. Birincisi fondöten fırçasıyla, ikincisi de böyle bir süngerle. Ama fondöteninizi yaymadan önce süngerinizi biraz nemlendirmeniz gerekiyor ki fondöteni iyi şekilde uygulayabilirsiniz. Bu ne kadar nemli olursa fondöteni o kadar az emer ve daha iyi bir uygulama sağlarsınız. Yani daha az ürünle daha iyi bir kapatıcılık elde edersiniz.
Ben nemlendiricili bir fondöten uygulayacağım. Yüksek bir kapatıcılığı yok. Ama benim için ideal. İlk önce parmaklarımla yaydırıyorum. Süngeri kullanırken şu şekilde yaydırma hareketi yapmıyoruz. Böyle tampon hareketlerle fondötenimizi oturtturuyoruz. Eğer yayarsak buradaki fondöteni buraya atmış oluruz. Süngerinizde kalan fondöteni boyunlarınızda da buraları da biraz yaydırın ki renk eşitliği sağlansın. Kopukluk olmasın. Ruh gibi görünmek istemeyiz. Fondöten sürme işlemini tamamladım. Şimdi kapatıcıya geçelim, concealer'a. Kapatıcınız ten renginizden ve fondöteninizden, özellikle fondöteninizden bir tık açık renk olmalı ki aydınlatma sağlayabilsin, göz oyunları yapabilelim biraz. Ben daha çok büyük aplikatörlü ürünleri seviyorum. Ama siz hangisini daha kolay kullanırsanız onu alabilirsiniz. Şöyle ufak çizgiler atıyorum. Yeni başlayanlar için video çektiğim için ayrıntılı göstermek istemiyorum. Ama eğer daha iyi bir kapatıcılık istiyorsanız, göz altlarınızda problem varsa corrector'lar uygulayabilirsiniz. Sarı, turuncu kapatıcılarla ilk önce göz altınızı kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde tampon hareketlerle yediriyorum.
Aynı zamanda far sürdükten sonra farınız tozuttuğunda temizlemek için de concealer'ı kullanabilirsiniz. Silme işlemini yapmanıza hiç gerek yok. Tampon hareketlerle yediriyoruz. Kapatıcımızı da yaptık. Şimdi fara geçelim. Yeni başlayanlar daha çok hafif tonlar kullanabilir. Seçerse daha iyi olur. Çünkü koyu tonlar seçtiğimizde dağılım yapmak daha zor oluyor. Hata daha çok belli ediyor. O yüzden ben bugün biraz açık tonlar seçeceğim. İlk önce düz bir fırçayla farımı oturtacağım. Ama ondan önce bir eşitlik sağlamak istiyorum. Bir aslında taban oluşturmak istiyorum. Bunu da çok böyle beyaz bir tonla değil de cildimize yakın bir tonla yapmamız daha iyi oluyor. Şöyle fazlasını vuruyoruz ki tozutmasın. Ve bütün göz kapağımıza uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi arasında çok bir fark yok. Bir renk farkı yok. Önemli olan bir baz oluşturmak, taban oluşturmak aslında. Eğer elinizde krem far varsa krem farla da yapabilirsiniz bunu. Şimdi düz fırçayı aldım. Düz fırçayla farımızı oturtacağız. Şeftali tonlarında, açık tonlarda bir far seçtim. Bu farı katlanma bölgemize, crease denilen bölgeye uygulayacağız. Zaten bakın şöyle yaptığınızda göreceksiniz. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Fazlasını alalım. Yine katlanma bölgesinden farımızı uyguluyoruz. Şimdi bir dağıtma fırçası alıyoruz. Dağıtma fırçasıyla bu yaptığımız, crease'e uyguladığımız farı göz kapağımıza dağıtıyoruz.
Aynı işlemi bu gözümüze de yapıyoruz. Karis bölgemize uyguladığımız farı yumuşak hareketlerle dağıtma işlemi yapıyoruz. Siz daha farklı bir renk kullanabilirsiniz, daha yoğun tutabilirsiniz. O size bağlı. Sizin hangi tonlar sevdiğinize bağlı aslında. Şuraya biraz daha uygulayacağım. Dağıtma işlemimiz tamam. Şimdi sedefli bir far uygulamak istiyorum. Sedefli farı ellerinizle uygularsanız her zaman daha iyi bir sonuç elde edersiniz. O yüzden ben parmağımla uygulayacağım. Şimdi uyguladığım farı eğer çok koyu bir renk kullanmadıysanız aynı fırçayla dağıtabilirsiniz. Dağıtacağım ve bütünleştireceğim. Biraz daha belirginleştirmek istiyorum. Yine dağıtma fırçası alıyoruz. Ve bu belirginleştiğim yeri biraz daha dağıtacağım. Dağıtma işlemimiz de tamam. Şimdi eyeliner çekebilirsiniz tabii ki de. Yani belki ilk denemede olur, ikinci denemede olur. Belki 5-10 denemede olur. Ama yeni başlandığı için ben eyeliner'dan daha çok kalem kullanmak istiyorum. Kahverengi bir kalem kullanmak istiyorum. Kaleminizi böyle küçük küçük çizikler atarak kirpik dibinize uygulamanızı istiyorum. Çok muntazam bir çizgi çekmenize gerek yok. Zaten yaydıracağız. Amaç kirpik dibini biraz belirginleştirmek. Dağıtacağız şimdi.
Bu göz bu göze baktığınızda aradaki farkı net bir şekilde görüyorsunuz. Aynı işlemi diğer göze de yapacağım. Şimdi aynı şekilde yaydırıyoruz. Biraz buradan uç verebilirsiniz isterseniz. İsterseniz direkt şu noktada bitirebilirsiniz. O nasıl bir görüntü elde etmek istediğinizle ilgili bir durum. Ben biraz kirpik dibine de renk geçmek istiyorum ki biraz daha dolu gözüksün. Bu da isteğe bağlı bir durum. Kullandığım crease bölgesine kullandığım rengi alıyorum. Biraz vuruyorum ki fazlası gitsin ve şu şekilde uygulama yapıyorum. Uygulamamı yaptım. Şimdi sıra rimel sürmeye geldim. Rimeli en kolay nasıl süreriz? Tam şuradan şöyle indireyim kamerayı biraz. Şurada şu şekilde bir ayna tuttuğunuzu düşünün ve aynaya baktığınızı düşünün. Daha kolay sürmüş olursunuz rimelinizi. Hem yayılma da yapmaz. Ama rimeli sürmeden önce concealer'ınızın ve sürdüğünüz farın kuruduğuna dikkat etmeniz gerekiyor ki yayılma, bulaşma olmasın. Dipten tutuyoruz ve sağa sola hareket ettirerek yukarı çekiyoruz. Bulaşmalardan hiç korkmayın. Onları bir çubuk yardımıyla, papex yardımıyla döndürerek alabilirsiniz. Ben birazdan yapacağım. İki gözü de bitirdikten sonra. Temizlendi. Şimdi sildiğim bölgelere tekrardan küçük rötuşlar yapmak istiyorum.
Ki kötü bir görüntü olmasın. Göz makyajımızı tamamladık. Sadece göz pınarlarımıza küçük bir dokunuş yapmak istiyorum. Bence çok çok fark yaratıyor. Highlighter kullanacağım bunun için. Şu şekilde alıyorum. Ve şu bölgeye uyguluyorum. Aynı şekilde diğer göz için. Bakın daha derinlik sağlıyor. İsterseniz şöyle geçiş de yapabilirsiniz. Göz makyajımız tamam. Şimdi kontüre geçelim. Kontürüm çok çok yoğun yapmanıza gerek yok. Yani sadece biraz yüz hatlarımızı belli etsin. Şu anlık yeter. Şöyle bir kontür fırçası alıyorum. Bronzer alıyorum. Ve fazlasını vuruyorum. Çok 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 yoğun bir etki istemiyorum. Ama zaten çok yoğun olursa makyaj süngeriyle üstünden biraz hafifletebiliriz. Ben çok yoğun olursa o şekilde yapacağım. Bronzerımızı tam şu saçın bitiş yerinden ya da şurada da hissedebilirsiniz zaten. Şurada bir boşluk var. Şuradan şu şekilde süreceğim. Elinizde bronzerınız yoksa kahve tonlarında, çok açık kahve tonlarında bir farınız varsa şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde bir farınız varsa onlarla da uygulayabilirsiniz bunu. Aynı şekilde. Şuraları da yapmak istiyorum ki gıdığımız birazcık yok olsun. Ben biraz bronzerın üstünden almak istiyorum ki yoğunluğunu biraz azaltayım. Bronzer işlemimiz tamam. Kontür de uygulayabilirsiniz. Ama yani burnunuzu olduğundan daha yamuk gösterme ihtimaliniz de var. O yüzden bence şu an hiç girmeyin. Biraz daha profesyonelleşildiği zaman bunu uygulayabilirsiniz tabii ki de. Ama eğer yapacağım diyorsanız bronzerınızı şuradan başlatacak ve bu şekilde indireceksiniz.
Yani işlem şu şekilde olacak ama ben burnuma kontür yapmak istemiyorum. Şimdi allığa geçelim. Allıkta çok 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 açık, böyle uçuk bir şeftali tonu kullanmak istiyorum. Fazlasını alıyorum. Böyle cildinizde şu yanaklarınıza uygulama yapacaksınız. Biraz daha tozunu alalım. Sonra bunu böyle çekebilirsiniz yukarıya doğru. Aynı zamanda burnuma da uygulayacağım. Şöyle bir geçiş istiyorum. Böyle sanki güneşte yanmışız da kızarmış gibi olsun istiyorum. O yüzden burnuma da uygulayacağım. Fazlasını alalım. Aynı şekilde yukarıya doğru çekiyorum. Fazlasını yine bir sünger yardımıyla alacağım. Allık işlemimiz bu kadar. İsterseniz pembe tonlarını da kullanabilirsiniz. Nasıl bir görüntü istediğinizle ilgili bir durum bu. Şimdi highlighter'a geçeceğim. Highlighter'ı bir highlighter fırçası da olabilir. Böyle bir fırça da olabilir. Hangisiyle daha rahat ederseniz elinizle de yayabilirsiniz. Ben toz bir highlighter kullanacağım. Ama likit bir highlighter da kullanabilirsiniz. Ama bence bunlar daha kolay o cilde oturuyor ve yayılım sağlıyor. Şu bölgelerden başlayacağım. Biraz daha parlayalım. Görüyorsunuz etkiyi. Ben tam şu noktayı da uygulamayı seviyorum. Yani bütün değil de aslında burnu ikiye bölüyorum. Nedeni ışık kırıldığında daha daha iyi bir görüntü sağlıyor. O yüzden şuraya da hafif uyguluyorum highlighter'ı.
Şimdi geldi son noktaya, ruj seçimine. Ben böyle çok hafif bir böyle kızıl kahve tonlarında bir ruj seçeceğim. Likittense bu tür rujları kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü likit ruj kullandığınızda muhakkak kalem kullanmanız gerekiyor ki düzgün görüntü olabilsin. Kaşlarımı doldurmadım. Ben doğal haliyle kullanıyorum. Ama doldurmak isterseniz bir şu şekilde göz kalemi gibi düşünün. Böyle doldurmak için kalemler de var. Ama kalem kullanacaksanız ucunun sivri olmaması gerekiyor ki kıl köklerine zarar vermesin. Farla da doldurabilirsiniz. Ben göstermek için farla dolduracağım. Şöyle bir fırçayla uçla bunu doldurabilirsiniz. Şöyle çizik çizik doldurmanız gerekiyor. Çok dik şekilde doldurmayın. Yatay bir şekilde boşlukları doldurabilirsiniz. Kaşlarımı çok hafif doldurdum ama dediğim gibi yani kaşlarından memnunsanız ya da doldurma gereği duymuyorsanız bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa önerilerinizi aşağıda yorumlarda bekliyorum. Hepsini dikkatlice okuyacağım ve uygulamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.